Kalp dostu olarak bilinen ve Silifke genelinde elli dönümlük bir alanda üretimi yapılan alıçtan bu yıl on beş ton civarı ürün elde edilmesi bekleniyor. Emekli olduktan sonra eşiyle birlikte Silifke'nin Çamlıca mahallesinde babadan kalma iki dönümlük araziye alternatif ürün olarak alıç diken öğretmen emeklisi Ali Tok, fiyatlardan memnun olduklarını ve bir ton civarında ürün hasat etmeyi beklediğini söyledi.
Emekli öğretmenim. Silifke'den emekli olduktan sonra buraya kendi köyüme, kendi yaylama geldim. Burada hobi olarak bu alıç işine başladım. Yaklaşık iki dönüm civarında bir alıç bahçem var. on yıldır bu işi yapıyorum. Bu bugünlerde fiyatı da elli lira civarında gidiyor. Nisan ayında bunlar, bunların e, bakımına başlıyoruz. Sulaması, gübrelemesi, ilaçlaması devam ediyor. Yaz boyunca devam ediyor.
Kaç ton ürün bekliyorsun?
E, Eylül ayının on beşinden itibaren hasatımız başlıyor. Hasatta, hasat bir buçuk ay civarında devam ediyor ve Türkiye genelinde her yerinde bunun istekleri var. Güzel gidiyor. Alternatif meyve kalp hastalıklarına, kalp rahatsızlıklarına çok iyi geldiği söyleniyor.
Alıcı alternatif bir ürün olarak ektiğini ve bunda da başarılı olduğunu belirten Ali Tok, sirkesinin de daha değerli bir ürün olduğunu söyledi.
E, ayrıca bunun sirkesi yapılıyor. Bu sirke de e, gene çok güzel, e, faydalı bir şey.
Faydalıdır. Silifke genelde kaç ton kaç?
Silifke genelinde, Silifke genelinde elli ton, elli dönüm civarında bir bahçe olduğunu biliyorum. Ben sadece burada kendi bahçemde bir ton civarında ürün aldım, al, aldım. İnşallah gelecek yılda daha da fazlalaştırırım. Ee, çalışmalarımız o yönde olacak inşallah.
Alıcı ektikten sonra çevresindeki kişilerin de alıç ekmeye başladığını ifade eden Tok, getirisinin yüksek olduğundan bahsetti. Eşinin ve kendisinin emekli olmasından sonra köylerinde bahçecilikle uğraşmak istedikleri için alıç diktiklerini ifade eden Ayşe Toksa, bakımından bahsederken yetkililere seslendi. Bu meyveye pazar oluşturulmasını istedi.
iki bin beş emekli olduktan sonra iki bin beşte eşim emekli oldu. iki bin on sekizde ben emekli oldum. Eşim bir hobi olarak kendi bahçemizde başladı. iki bin, e, yaklaşık on iki yıl önce Orman Dairesi bu fidanları alternatif ürün olarak bize dağıtmasına rağmen bugün hakikaten değerli bir meyve. Fakat Mersin ve Silifke çevresinde gerçek bir pazar oluşmadığından üretici olarak biz elli liradan veriyoruz. Fakat pazar sıkıntısı çekiyoruz. Ayrıca alıç göründüğü gibi susuz yetişen bir meyve değil. Alternatif meyve de değil. Bakmazsan, gübrelemezsen, sürmezsen, suyunu düzenli vermezsen hakikaten yüzü gülmüyor.